Yapma bana. Yapma bana öyle şeyler. Abi kafana senin var ya. Bir de enerjimiz de gidiyor yani. Gel gel gel. Yapma bunu, konuşalım. Bir kahve içebiliriz bak. Artık diyor vuramazsın. Evet canım. Peki ne yapacağız şimdi biz? Gel. Gel, bekliyorum seni, gel. Bu adamın da enerjisi bitti. Yapma öyle şeyler, yapma. Tüh be. E, silah yok. Abi çok vurdu ya. Öyle olmuyor bak. Böyle vuracaksın. Enerji lazım, enerji. Vay be, son hareket harika. Oo, güzel materyaller aldık. Artık biz hideout'umuzun girebiliriz. Aha, burada ne var abi? Hey içerideki. Kim o lan?
Is anyone there?
Yeah, anyone here?
I promise not to faint.
Promise, promise. Geldim canım. Nasılsın? Current Strange. Pick up. Varil. Border. İyi mal çıktı burada ha. Abi merhaba, nasılsın? Buralarda güzel şeyler varmış. Yukarıda diyor. Bizim şurada yedi metrede ihtiyacımız olan bir şey var. Ne bu? beş metre. Şimdi mi göreceğiz bunu? Use K. Evet. Açalım. Oo. Bogus pipe. Shotgun. High damage ammo. Güzel. Ammo. Şimdi adama geri dönmemiz gerekiyor. Biz buradan gideceğiz. yüz yirmi metre ötede. Bu ne abi? Mushroom. Alalım.
Nasıl come on bitch? Neredesin? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Adam sıkıyordu bize. Ha iyi. Oğlum bunlar sıkıntılı. Öl orada ya. Çok enerji harcıyor. Bunlara iyi vurmak lazım. üç numarada bizim bir şeyimiz yok şu anda. Inventory'de sağlık verir mi peki abi? Bunu equip diyelim. Buna da equip diyelim. Mavileri aldık. Burada bir... Aman ha. Abi iyi ki bozulmuşsun sen, yoksa biz burada mahvolurduk var ya, bizi kevgire çevirdi bunlar. Çernobil. Burada bir şey yok. İçeri gireceğiz.
Come inside.
Merhaba canım, nasılsın? Alo.
Yourself.
Igor'cum bak bakayım canım buraya.
I'm sure you've got many questions, Planewalker. But they need pleasantry.
You must be... What catch?
Ah, fine.
You...
You didn't not.
What?
I want to offer you shelter. As oh.
Eee, ha kapı açtı bu. Biz nereye gideceğiz peki?
That doesn't sound good. Enemy at the gate?
Quickly. There are some old turrets outside. Make yourself useful and see if they can be restarted.
Abi bir şeyleri eritiyor gibi bu ya.
Take those batteries.
Bu yerden bir şeyler topluyor bu.
Once you're done with the turrets, activate the Chernobylite disruptor.
Restore power to turrets, run the disruptor. Got it. Anything else?
Başka bir şey diyor. Bunları disturb et diyor. Rahatsız et diyor. Kurcala diyor bunları. Abi biz kapıdan geçip gidelim ya.
You have to keep the entities at bay. You'll be on.
Scan turret with your table and repair them using attributes or special items. Olur. Yalnız optimizasyon berbat. Chernobylite battery. Birini ver. Normal speed, normal damage. De, slow speed, normal speed, normal damage.
Have you finished with the first turret? Good. See if you can bring the others online.
Diğeri de alalım.
Remember to run the disruptor when you're ready for the fight. When the device warms up, it'll close the breach.
Sonra bunları çalıştıracağız. Nerede o eleman?
Protect the Chernobylite disruptor at all costs. Understand?
Biz bir enemies mi? Daha geliyorlar abi. Başka? Vurma lan makineliğe, daha yeni şey yaptık, onu tamir ettik. Ops! Adam var ya nereye uzandı yalnız.
Come back here. I want to show you.
Ya come back here deme abi, burada bir sürü mal var şu anda. Tamam, çıkabiliriz. Adam geri dön dedi. Use. E, Igor yok.
on dört on beş metredeymiş Igor. Igor nerede ya? Burada bir anomali keşfetti.
The files contain information on a cancelled research of a substance codenamed Reset two point one.
Make a phone Leonid'den geliyor.
Call Gray. How did it go? Are you in position to send me the data? This is good news.
Given the data, given the data.
Thanks to you, I can now start reverse engineering the formula.
I hope.
I have had.
Stranger in return to Igor to get some answer. Aha, Igor buradaymış.
This warehouse. You don't. It's good. It's good. You'll get your. It's going to be a. You'll.
Ya yapma Igor.
Uh, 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 precise changes to. I'll win. I'll spin it. I start by the. But for now.
Igor'dan bazı cevapları aldık ve base expansion. On the screen you will able to expand your base W A S D X. Every room will cost energy to build. Okay, F. Bu ne abi? Small Quartermaster Room. Kuruldu. Ve bunlara koridor bağlayabiliyoruz. You can hold. Tabletini aç, Quartermaster Room'a git dedi. Burası mıydı bizim koyduğumuz? Use B. Aha. Rotate'i yok mu bunun abi? F build, C destroy, hold rotation mode. Ha, böyle yapıyormuş. Güzel. Select recipe. Craft. Bir tane yaptı. Q, E şeyi seç diyor. Essence Serum. Kapattık. Tamam. Şimdi bizim tekrar Igor'a dönmemiz gerekecek. Basement'ta yönetimi var. Gayet güzel.
And.
Skill point iki bin. Strength, Physique, Perception, Intelligent, Survivability, Cunning.
Melee damage arttırıyor. Fizik ne arttırıyor? Shield'i arttırıyor. Assimilation arttırıyor. Natural shield. Perception. Critical damage. Shield damage. Intelligent Essence'ı arttırıyor. Essence. Survive neyi arttırıyor? Health'ı arttırıyor. Stamina Regeneration'ı arttırıyor. Bir, aha bir tane verebiliyoruz bir de. Cunning. Biz enerji şeyi arttıralım abi şu anda. Bunu buradan devam edebiliriz. It's been a long day. Just let me rest. Let me manage the base. Nothing actually. Başka bir şey yokmuş abi. Şimdi bu şeye gidelim. Yeni bir tane oda kurmuştuk ya. O odada ne var ne yok bir ona bakalım. Buradan kapıyı açmışlar. Oda boş. Ne yapacağız? B tuşuna basınca gene burada birçok bu materyallerden yapabileceğiz buraya. Two-handed thrust weapon, one-handed thrust weapon, one-handed blunt weapon, one damage sword workstation, bla bla. Silahlar burada yapılabiliyor. Tamam. Peki. Şimdi Strangers in the Wood. E bu elemanla git konuş diyor ya. Acı bize bir kapı açsan da biz bir çıkıp gitsek buradan ya. Alo.
What do you need?
Bu ne yaptı şimdi? Bir dakika, bir şey oldu. Ağaçlar küçüldü gibi geldi bana. Kapının dışında zaten bizim kesimhane ikinci day. Morning. Base Management Daily Summary. Refill success. yedi items were refilled. yedi tane alındı diyor. Vendor'da beş. Bu para birimi ne acaba ya? Exit dedik.
Have you heard from any of your contacts yet?
Quest finish. Stranger in the Woods.
And good morning to you, Cole. You're in luck.
Who are they?
We're talking in this ring, Chernobyl they used to be.
What kind? Chernobyl? Enemies?
Ya enemy menemy değil abi, bizi bir gönder ya.
Uh, it was Kendall's home.
Bir sal artık ya.
Kendall is the
Chernobyl.
Mutant mutant işte abi diyor adam. Öldüreceksiniz, kesip biçeceksiniz. Scientist var diyor.
and later is the uh, she just I'll be originally but I told
Mercenaries var diyor. Bunlar korumalar bilmem neler. Whom should I see first? İlk önce kimi göreyim ben diyor.
entirely
I will meet Kendall and the Mutants.
mutants of Kendall. Kendall.
Burada e, reputation kasabileceğiniz farklı ırklar var. Go to Mutant. Tamam. Nerede bizim kapı, nerede Igor'cum? Igor. Quest started. Igor'cum kapı hayatım kapı. Senin kapını da seni de dışarı mı çıkacağız biz? Oy yalnız var ya. Optimizasyon very important. Go mutant diyor. Mutantlar bu taraftaymış.
Oh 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 oh. Açık dünya güzel. Basement yönetimi var. Kaynak yönetimi var. Third person ve first person beraber savaş olayı var. Bence keyifli bir oyun olabilir. Ama biraz sanki boş gibi ya. dört yüz küsür metre mi? Abi ben söylüyorum hep bizi ışınlayacak bir yer bulsaydın ya. Buradan koşulur mu aga be? Saracak bir şey yok mu? Yok vallahi. Arabada bir şey var mı abi? Abi malzeme var mı? Abi binip gideydim ben. Bizim tip nasıl? İyi, radyasyon maskesi de varmış. Burada bir şeyler yok. Ya abi ne biçim geliyorsun ya? Ama senin kafana indiririm bak ha. Oy! Vay, fake atıyor. Bunlar ekip şeklinde geziyor. Bir alana üç bedava şeklinde bunlar. Burada şey varmış. Havaya uçmayız değil mi? Mayın mayın. Abi merhaba. O ne ya? Evet, anyone here? Ne tarafa gidiyoruz abi? üç yüz elli dört. Aha, buna bulaşmayız abi biz. Bak geliyor geliyor. Tablette bir mesaj mı var? Hayır. Oho, yolumuzun üstü fındık bahçesi abi. Şu hale bakar mısın? Abi oyunda hem açık dünya moblar var hem bosslar var. Of, çok vurdu ya. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bunu bir konuşsaydık. Biri bizi ateş ediyor. Kim ateş ediyor? Alo.
Abi yarısıyla öldü. Diğer yarısı boşa gitti bunun. Teşekkürler. Enerjimiz çok çabuk bitiyor ama. Şimdi bizim heal atabilmemiz için şöyle bir inventory'de heal'lık bir şey yok mu ya? Bunu karşılaştırma da yapamıyor değil mi? dört shield. Bu on shield. Equip dersen bunu alırım. yedi. Yani bunun keşke karşılaştırma gibi bir şeyi olsaydı. Bunun keşke karşılaştırma gibi bir şeyi olsaydı ama olur. Şimdi burada medicine. Evet, bunlar varmış abi. Vendor'a satılabilir. Blood Stream Medicine, Skin Medicine, Healing Serum, Essence Serum, Shield Generator. Ha, güzel. Use dersek artmadı abi. Peki şöyle bir şey yapalım. Bu medicine'leri biz nereye koyabiliyoruz? C T R L üç dört hayır. Alt üç dört hayır. Equip discard. Equip G-Sort. Ha, buraya aldı. Sadece bir yere alabiliyor. Tamam, güzel. İleride biri var. Adam kendi kalçasına soktu. Abi merhaba. Alo. Nasıl fakir lan? Oha, ordu geliyor ya. Siz. Abi bir tane de malzeme geldi. Siz var uğraşmak benimle. Oha, ne oldu abi? Herife bir şey oldu. Abi adama bir şey oldu orada, gördünüz mü? Alo. Kim vurdu adama ya? Sıkan yok değil mi artık? Self-made button. Al abi bütün bunları, palı parsayı topla bu heriflerden. Bu adama bir şey oldu ya. Bak kollar patladı, görüyor musun? Adamda kol yok bak. Acaba adama ne oldu? Biz nereye geldik abi?
dokuz beş tane kurşunumuz kalmış. Bunlar patlıyor mu acaba? Hayır. Tabii ki patlamıyor. Keşke patlasaydı. Oha. E iyiymiş. Bu tarafa doğru çıksak. Ha, Çernobilitler burada.
Quit hiding, you rat.
Yok abi biz.
Big Brain won't save you this time.
Sen kimsin?
Come out, Leonid. It's game over for you.
Small Sausage Geisha. Geisha mı?
Unless you can be useful and convince the dead big brain.
Hay senin tipine ben. Zaten hayatın kaymış oğlum.
I take you. What about? What about they call
The name's...
Bana bak çok My name is.
mine? This you not gonna. How about
Ve bazı konuşmaları strength'iniz vesaireniz, özellikleriniz varsa yapabiliyorsunuz. Onun harici yapamıyorsunuz. Bu ağaçlar niye bu kadar? Bir, bir şey bir şey vardı abi şurada. Yok. Chernobylite. Bir şey olsa araştırır zaten. Bizim içeri girmemizi istiyor. beş tane şeyimiz var. Of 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 of. Leonid. Aa, Leonid burada. Öldü mü acaba adam?
Cole, help me!
Leonid, what's going on?
E olayım.
I experienced some...
Setbacks.
It's too late, Cole. The process has already...
The process already started.
I was trying... The odds...
Look, I'm not a doctor.
The Chernobylite poisoning has already metastasized. Cole, I thought I...
O bütün vücutlar gidecek.
I, I have... I beg you.
Abi yani bu zararlı bir şeyse biz neden bunun hasadını yapacağız, ben onu anlamadım. Burada bir sürü mama bulduk. Mamalar iyidir.
There's nothing more you can do.
Nereye gitmemizi istiyor bizim?
Cole, please, end my suffering or leave. Don't come back.
Abi tüp var. Don't come back, gitme diyor. End Leonid's suffering or leave him behind.
There's nothing more you can do.
Peki.
Cole, please, end my suffering or leave.
My suffering.
Don't come back.
Well, tamam. Go to mutants. Evet, oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Yani ileriki bölümlerde daha craft malzemeleri, silahlar, zırhlar, bunları craftladığımız zaman daha fazla hasar verip ve tabii stat özelliklerimizi de harcadığımız zaman daha böyle rahat ve hızlı hareket edebilip güzel fightlar gerçekleştirebileceğimiz, arkadaşlarınızla beraber eşli de oynayabileceğiniz hem üç dört kişilik, beş altı kişilik mob grupları ve seviye seviye farklı moblar da oyunda mevcut.
Ve açık dünya bossları da mevcut. Hem genel hikayeyi izlerken bölüm sonlarına doğru bölüm sonu canavarları var. Açık dünya map'i de oldukça büyük gözüküyor şu anda. Umarım oyun Early Access aşamasında ama daha da ilerleyip geliştirilip güzel bir oyun hale gelecektir. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına aşağıda videoya bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.